Herkese selamlar.
Merhaba.
Neler yapıyoruz? Elmalı kurabiye yapıyoruz.
Kulak, elmalı kurabiye, elmalı kurabiye.
Elmalarımız kavruluyor.
Hı hı, biraz üç elma.
üç elma. üç elma koyduk.
Üç elmayı ben
üç yemek kaşığı da şeker koydum. Kavruluyor şu anda.
kavruluyor.
Şimdi ben bir yumurtamı kıracağım.
Ama ben diğer bir yumurtayı kırıyoruz. Koyabilir miyim?
Hayır, onu bir dakika birazdan. Bir e, çay bardağı sıvı yağ koy anneciğim.
Ben dökeceğim. Yumurtayı sarbadığını sıvıya koyduk.
Evet. Bir de şuradan şey yapalım. Dur. Karış, karıştır onları.
Ay.
Ben o arada elmamı karıştırayım.
Karıştır, karıştır, güzelce karıştır.
Minik yardımcım Sarhoş.
Hayır. Büyük yardımcı. Ben büyüdüm.
Evet, sen büyüdün.
Yumurtayı güzel olacak.
Tamam. Onu bırak şimdi. Pudra şekerini koy. Bir su bardağı pudra şekeri.
Koydum.
Şimdi gene onu bana ver. Karıştır. Numaracı seni.
Hapşurdum yine.
Çok yaşa.
Güzel. Ne? Güzel olacak.
yüz yirmi beş gram da sana yağ ekleyeceğim.
Birazcık ben karıştırırken sen yoğurt ekle.
üç yemek kaşığı yoğurt ekliyoruz. bir,
Üç yemek kaşığı.
iki.
Üç, iki, bir. Bu kadar yeter.
Bulaşık makinem de yeni bitti. Onu da birazdan boşaltırız.
Evet annemle birazdan boşaltacağız. Fırına vereceğiz bunları ondan sonra.
Evet.
Daha bitmedi bizim şey.
Aynen.
Bekliyorum.
Şimdi onu bana ver anne.
Ben çok güzel karıştırdım.
Aferin sana.
Bızım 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 bızım.
Ay, kapıyı da yedim.
Oy, ne yaptık biz?
Şimdi ben bunu güzelce yoğuracağım.
Yorma anne, elin yumurta olacak, kokacak.
Yıkadım, geçer. Yoğurmadan nasıl olacak anne?
Elim kavrulmamış.
Evet.
Evet, tatlı turşu vardı.
Ocakta har yanmıyor ki. Şey yanıyor. Pır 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 yapma anneciğim öyle.
Neden?
E, yanmaz çünkü söner. Bir tane vanilin, bir tane de kabartma tozu koyacağız ama onu ekledikten sonra.
Güzel.
Sonra tepsimizi alacağız. Pişirme kağıdı aldım bugün.
Ay.
Orada da arkada da şey var. Köpüşlere yukarı yemek çıkaracağız. Onları hazırladım. Şşt, bak sana bakıyorlar kameradan. Bu Sare yaramazlık mı yapıyor diyorlar. Evet. Elmalarım olduktan sonra bir yemek kaşığı da tarçın ekleyeceğim. Tabii ocaktan aldıktan sonra.
Tarçın bu.
O tarçın değil.
Ne tarçını? Hangi, hangi tarçın? Hangi tarçın?
Bir elimi yıkayayım da şu kabartma tozuyla vanilyayı koyayım. Sonra un ekleyeceğim yavaş yavaş.
Vanilya mı bu?
Evet.
Hangisi tarçın?
Tarçın o değil anne.
Nerede tarçın?
Tarçın kavanozun içinde.
Neden?
Kavanozları koyuyoruz ya.
Anne. Bu tarçın. Tarçın bayağı uzun sürer.
Hadi gel. Şşt. İçeri gidersin. Babanın yanına. O yüzden akıllı ol. Uslu ol. Duyuyor musun? Bebeğim al bunu dök.
Bekle. Bir, bir, bir ya da bir toz.
Her şeyi karıştıralım. İçinde bir ben yokum. Kollar, kollarımızı sıvayalım.
Ee, ben sıvadım.
Her şeyi.
Ben sıvacağım. Ben sıvadım. İşte.
Tamam.
Anne.
Azar azar un ekleyelim.
Un, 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 un.
Hepsini değil.
Az az.
Şimdi ben kavurayım, ay kavurayım diyorum, yoğurayım. Güzel.
Güzel bir yoğurladım. Ondan sonra olunca elma.
Una eklemeyeceğiz. dört su bardağı da un ekleyeceğim.
Bir su bardağı un. Bir çok güzel.
Elmamı çok koyu yapmayacağım zaten.
Koyu yaparsınız.
Az bir aşağı inebilir misin? Elmaya bakmam gerekiyor.
Koyu yapacağız.
Ayağını çorapla çıkar mısın Sarhoş?
Koyu, koyu, koyu. Buradaki şeyler bayağı çok önemli yazıyor.
Hmm.
Bir, Yiyeceğim.
Düşersin.
Bizim önemli şeylerimiz elmadır.
Hadi unu aktar.
Elmalarımız bizim.
Tamam. Aferin sana.
Elmalar çok lezzetlidir.
Evet.
Sağlıklıdır ve çok kabağı.
<laughs>
Bizim sosusu yaparlar. Ve ortalıkta yuvarlanırlar. Ve böyle uçarlar.
Televizyonu kime açtın?
En babama.
<laughs> Baba maça mı izleyecek?
Evet.
<laughs> Şaka gibisin.
Ve elmalar uçar.
Şunu alalım buradan.
Elmalar uçar mı?
Sence elma uçar mı şu anda? Şaka mı yapıyorsun?
<laughs> Elmalar pişti. Anne elmalar pişti.
Farkındayım.
Bak, bakabilir miyim?
Sıcak olduğu için bakamazsın. Evet, hamurum da kıvam almaya başladı.
Hamurumuz kıvam olacak. Çok güzel kokuyor.
Hmm.
Hindistan derece çiçeği kokuyor sanki. <laughs>
Dalga mı geçiyorsun acaba?
Ben bir tane Hindistan kurabiyesi yapacağım.
Yaparsın. Sen her şeyi yaparsın.
<laughs>
Sen var ya, sen şu hamurunu güzel...
Bir tane de sosis kurabiye yap şeklinde.
Neyi?
Bana araba şeklinde.
Güzel yoğurduk.
Bana araba şeklinde kurabiye yapacağım.
Tamam.
Bana da.
Al. Ben kafama göre şekil vereceğim. Tarçını bol seviyorum ben.
Ben tarçını bol sevmiyorum.
Sen neyi seviyorsun? Güzel.
Ben
Bazılarını sade kurabiye şeklinde yapacağım.
nasıl?
Ne siz?
Ben hayalet şeklinde bir kurabiye yapacağım.
Hmm.
Hı. Neden taktın onu hamuru?
Tadına baktım anne.
Bana da.
Neyi sana da?
Bana da koy.
Bak böyle yuvarladım işte.
Anne bana da koy.
Tamam. Şöyle.
Bana da koy yemek şeyinden.
Sen birazcık yoğur onu. Güzel olmamış.
Akşam çayına.
Güzel bir yuvarladım.
Hani şekil yapacaktın sen? Arabalı, arabalı bir şeyler diyordun. Hı?
Lütfen. Koy.
Tamam, koyacağım annem.
Ben yedi şeklinde yaptım. Bana da koy.
Tamam bebeğim.
Ya. Lütfen. Benimki de oldu.
Hmm.
Güzel olmuş. Ben de
Vereceğim, bekle. Sare bekler mi? Sabırsız. Ne Sare?
bana daha büyük lazım.
Ah. Elmalı turta da güzel oluyor.
Turta değil.
Ne?
Kurabiye.
Tamam, bu kurabiye turtası da oluyor bunun. İstersen ne olacak kurabiye hamuruyla? Bunu turtaya da dönüştürebilirsin.
Bana da. Bana da biraz. Ya benimki olmamış.
Tamam, yuvarla güzel. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz ya.
Ya benimki hep yapışıyor.
Yuvarla o zaman Sarhoş.
Yapamıyorum.
Oraya koyma anneciğim. Buraya yuvarla diyorum.
Yapamam. Yapamam.
Birazdan ellerini yıkarız, olur mu?
Yapamıyorum. Bana nasıl yapacağını öğretebilir misin?
Tamam, izle o zaman beni. Bir tanesini güzel yaptın aslında.
Hı hı. Ama şimdi yapamıyorum.
Neden?
Bana bir tane daha verir misin? Benim deneyebileceğim. Hey Yuvarlamamışım düzgün.
Evet. O yüzden herhalde öyle oldu. Acaba o yüzden. Bence elmasız yapsan. Elma koyunca seninki kötü oluyor.
Ama bir tanesini elma koyunca güzel olmuştu.
Hmm.
Değil mi?
Evet.
Anne güzel olmuş benimki değil mi?
Aferin sana.
Ben elmalı güzel yaptım. Kurabiyeyi değil mi?
Hı hı. Sarhoşa etkinlik olsun.
Ben bunu otobüs şeklinde yaptım.
Yok taksi.
Bence otobüs. Bana bir tane daha alacağım.
Şöyle yuvarladım. Dombik dombik. Dur annem, dur annem. Ben sana vereceğim. Dur annem. Sare'de dur yok. Yapma diyorsun, yapıyor. Neden?
Ben böyle küçük kardeşime yapacağım. Göz. Göz. Göz.
Bakın Sare'nin yaptığına. Çok güzel.
Az önce ben bunu çok güzel yaptım.
Ama olmamış. O olmamış. Bir daha yap. Yavaş kız.
Bana daha büyük balonu ver.
Verir misin anneciğim?
Verir misin? Verir misin anneciğim?
Bir dakika şuraları bir düzelteyim anne.
Benim şeyime bakabilirsiniz.
Hı hı.
Benim böyle güzel bir şey yaptım.
Birazdan fırının altını yakalım. Zaten bu da bitti.
Aa,
Aç, elma koyalım içine.
açtım.
Diğerlerinin içine elma koymadın ama. Fark ettin mi?
Hı hı.
Neden?
Ben bunu açtım.
Tamam.
Güzel ve pürüzlü.
Pürüzsüz.
Pürüzlü.
Bak bunların içine de koyalım. Onu bana ver.
Tamam.
Onları böyle yuvarlak yap.
Nasıl?
Elma koymadın. Burada elma fazla kaldı.
Biraz bastırayım mı? Bastırdım.
Tamam.
Bu çok güzel bir kurabiye olacak. Çok deli.
Noktalı mı?
Annem.
Bunun içinde var. Ne kızım?
Uzaylı.
Uzaylı mı?
Evet. Uzaylı sivilceli.
Birazdan fırına atalım.
Elmalı yaptım ben benimkini. Çünkü ben elmayı çok severim. Hem yerim hem yerim annemden. Gizli.
<laughs> Nasıl gizli? Ben sana veriyorum ya. Şimdi fırına atalım.
Evet.
Bu da akşam yemeğimiz. Kurabiyelerimiz de pişmek üzere. Yanına da makarna yapacağım.
Ne oldu? Çok yakın.
Kurabişlerimiz hazır. Kurabişlerimiz, yemeklerimiz de pişiyor.
Kurabiyelerimiz. Evet.
İsteğe göre pudra şekeri de dökebilirsiniz.